Herkese merhaba. Bugün yine nasip oldu sizlerle birlikteyiz. Bakalım bugün fincanımızın içindeki telveler bize neler söylüyor. Bakalım bu fincanın içine kimler gelmiş. Fincanımız da Çin malıymış. <laughs> Bugün değişik bir fincanla buradayım. Evet, çok belli etmişiz Çin malı olduğunu. Hadi şimdi açalım. Bakalım telveler bize neler söylüyor. Fincanımızın içinde, dışında neler var? Şöyle kimlerin enerjisi buraya bu şekilde tutmuş. Güzel kısmetler var bence. Ama para konusunda böyle biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Gelenle gideni bir dengelemeniz gerekiyor gibi görünüyor. Bazı gelirler hani hep gelecek gibi görmemelisiniz. Böyle gelecek de işte bu ay geldi, bir daha işte bir hafta sonra bir daha geldi, 3 gün sonra bir daha geldi ama böyle hep gelecek gibi değil. Bunun bir gelirleri dengelemenizde fayda var. Evet, bu aralar partnerinize karşı da böyle daha anlayışlı olmalısınız. Sanki bütün kusurlarını görüp konuşmaya gerek yok da hani biraz geçmişi düşünün. Daha önce ne kadar neşeliydi? Daha önce bu kadar agresif miydi? Değildi. Daha önce bu kadar böyle umursamaz gibi miydi? Değildi. Demek ki insanlar da biraz değişebiliyor. Belki yaşlarını alınca değişiyor. Belki de başka türlü, yani biraz partnerinize iyi davranmanız gerekiyor. İyi davranın. İnsanlar bir şekilde değişiyorlar. Mutlaka anlayışlı olmakta fayda var ya da siz eşinize farklı davranıyorsunuz. Etrafınızdakilere de daha farklı davranıyor olabilirsiniz şimdiye kadar. Mesela eşinizle çok fazla konuşmamayı tercih ediyorsunuz. Ama etrafınızda bir bakıyorsunuz böyle o hoş sohbet, dilinizden ballar damlıyor. Böyle konuşuyorsunuz, gülüyorsunuz. Ama bu yakınlığınızı belki de eşiniz cepte olduğu için eşinizden esirgiyorsunuz. Yorulmuşsunuz. Belki de yoruldunuz. Artık diğer insanlara da aynı davranıyorsunuz. Yani olduğunuz gibi davranıyorsunuz. Yani yapmacıklığınız değil de eşinize davrandığınız gibi böyle sakin, durgun, çok her şeye karışmayan, çok sohbet etmeyen biri olarak işte o zaman yadırgandınız. Yadırganıyorsunuz ve böyle insanlar da sizi o kadar o tanıdıkları gibi değil. Eşinize davrandığınız gibi kendi yüzünüzü gösterdiğinizde nasıl tepki aldınız? O zaman eşinize daha anlayışlı, daha farklı davranmanız gerektiğini belki öğrenmişsinizdir ama öyle davranacaksınız. Bence öyle davranmalısınız. Hani daha neşeli, daha böyle her şeyi paylaşan, Daha böyle onun varlığını kabul eden bir anlayışta olmanız gerekiyor gibi görüyorum. Ay, spor mu yapıyorsunuz siz? Spor yapıyorsunuz gibi. Böyle aman röveşatalar bilmem neler, yukarıdan sallanmalar, bakın şurada röveşata var gibi. Spor yapıyor gibisiniz. Kendinizi ispatlamak adına çok risk almanıza gerek var mı? Almayın. Gerçekten almayın. Kendinizi kurmalısınız. Efendim, risk almaya gerek yok. Ne kadar yapabiliyorsanız, bedeniniz ne kadar size izin veriyorsa, ne kadar müsaade ediyorsa çok fazla zorlamaya gerek yok. Yani evet, kendinizi korumalısınız. Düşmelerden, çarpmalardan korumalısınız. Bir de trafikte, böyle trafikte çok sabırlı olmakta fayda var. Bu aralar hele çok fazla sabırlı olmakta fayda var. Bazen böyle la havle diyerek şöyle yolunuza devam ediverin. Kurtarır. La havle dediğiniz zaman kurtarır. Biraz yolunuza devam ediverin. Çok fazla her şeyi görmezden gelen insanların sinirleri çok böyle değişik olabilir. Hele ki şu bahar aylarında ağaçlara su yürüdüğü zaman insanların da kanlarında böyle demek ki bir değişiklik oluyor herhalde. Daha agresif olabiliyorlar, daha romantik olabiliyorlar. Her şeyin dahasını oluyorlar. Her şeyin dahasını. Daha sinirli oluyorlar. Belki daha sevecen oluyorlar. <laughs> Belki daha çabuk aşık oluyorlar. Her şeyin dahası. Onun için biraz böyle sabırlı olmakta fayda var. Bakın şurada çok büyük bir kuş kanadını böyle açmış. İki tarafa açmış. Sanki böyle sizi ve ailenizi korumaya almış gibi. Böyle nasıl biliyor musunuz? Belki sizin başınıza gelecek olan bir felaketten korumuş sizi. Belki bir dua sizi korumuş olabilir. Belki yaptığınız bir davranış sizi korumuştur. Belki de bir insandan uzak durmak sizi ve ailenizi korumuştur. Evet, böyle sizi korumuş. Kuş kanatlarını açmış böyle, sanki de kocaman açmış, çok kocaman açmış. Bakın o kadar da kendinden emin ki ve sizi ve ailenizi de korumuş. Siz bir yola gitmek üzereymişsiniz, oradan geri dönmüşsünüz. Belki gittiğiniz yerde çok böyle sizin içinizi açacak, içinizi aydınlatacak şeyler olmayacaktı. Oradan siz geri dönmüşsünüz. Siz bir korumaya alınmışsınız gibi, sadece siz değil, aileniz de korumaya alınmış. <clears throat> Etrafınızdaki insanların kötü niyetlerini görmeye başlamışsınız. Yavaşça etrafınızdan uzaklaştıracaksınız. Şöyle kötü niyetlerini görmeye başlamışsınız. Etrafınızda böyle güler yüzlü, kahkahalar atan, efendim sanki hep böyle sizin yanınızda, hep sizin yanınızda gibi görünen birileri, aslında onların içindeki kötülüğü fark etmeye başlamışsınız. Hani çok da böyle hani özünde de iyi insan değilmiş diyorsunuz. O insanları etrafınızdan uzaklaştırıyorsunuz. Kendinize bir eğitim alanı açmışsınız sanki. Bir eğitim böyle Böyle bir okul gibi bir eğitim alanı açmışsınız kendinize. Burada kendinizi geliştirdikçe güzel kazançlarınız var. Kendinizi eğittikçe de kendinizi seveceksiniz. Kendinize iyi şeyler kattıkça böyle kendinizi seveceksiniz ve mutlu olacaksınız. Önce siz kendinizi seveceksiniz. Sonra insanlar zaten sizi, siz kendinizi fark etmeden fark etmeye başlamışlar. Sanki böyle taşlar dizerek, bakın taşlar dizerek kendinize bir eğitim alanı açmışsınız. Büyük bir kısmet var, bir kılıç kabzası var. Bu kılıç kabzası da böyle bir adaletle sağlanmış bir kısmet var size. Bir maddi bir gelir var, bir para var ama böyle adaletle sağlanmış. Belki böyle mahkemeyle alınmış bir şey bu. Bir tazminat davası açmış olabilirsiniz. Hukuksal bir süreciniz varmıştır. Öyle bir mahkemeyle açılmış bir şey, bir kazancınız var sizin. Bakın şöyle şurada bıçak gibi bir aydınlığınız var. O da bir şey böyle kestirip atıyorsunuz ama fark ettiğiniz için kestirip atıyorsunuz. Onun size vereceği zararı, etrafınıza vereceği zararı, belki bir kişiyi fark ettiğiniz için bıçak gibi kestirip atıyorsunuz, bir karar alıyorsunuz ve onu hayatınızdan uzaklaştırıyor gibisiniz. Size doğru gelen, sizin hanenize gelen bir yol var. Size doğru açılmış bu hanenize açılmış bu yol. Dışarıdan güzel bir kısmet var. Gelen insanlar da böyle kısmetiyle eli kolu dolu geliyor gibi ve size bir iyilikle geliyor bu dışarıdan gelen insanlar. Bir akarsu var. Akarsu her zaman yenilik ve tazelik demektir. Yenileniyorsunuz, tazeleniyorsunuz, bereketleniyorsunuz. Akarsuyun etrafında eğer böyle dikkatli tarım yapılırsa, tabii ki dikkatli yerleşim yapılırsa her zaman bereket vardır. Akarsu güzellik, bereket, değişim, yenilenmek demektir. Tekrar değil demektir akarsu. Hataları tekrar etmemektir. Hataları tekrar etmemektir. Her zaman değişim, her zaman yenilik demektir. Güzel bir değişim var hayatınızda. Fırın var şurada. Kocaman bir fırın. Kocaman bir fırın var. Sanki böyle içinde de ateş var gibi. Bereketiniz ve bolluğunuz artacak demek ki sizin. Fırın ne demek? Ekmek yapılıyor böyle, fırından daha güzel. Yani fırın bu fırın. Karın doyurmak, bereket, buğday, odun, her şey demek. Hele ki bunun ateşi yanıyorsa. Maddi anlamda kazancınız artacak. İşleriniz yoluna girecek demek ki sizin. Emek verdiğiniz böyle bazı şeyler varsa, hani bir takım hazırlıklarınız vardır, projeleriniz vardır, emek veriyorsunuzdur. Bir kitap bile yazıyor olabilirsiniz. Belki böyle işte küçük küçük karalamalar yapıyorsunuzdur.
Bu emek verdiğiniz şeyler başarıya imza atacak. Başarıya imza atacaksınız. Emek harcadığınız şeylerin sonucunda. İş hayatınızda böyle çok güzel, çok ilerlemeler var maşallah. Ateş de olduğu için burada olumlu ve yapıcı gelişmeler var. Aile hayatınızda olumlu gelişmeler olacak sizin. Güzel şeyler duyacaksınız. Bir kenetlenme olacak. Birlikte biraz daha, biraz daha ileriye diyeceksiniz. Böyle birlikte aile hayatınızda birbirinizi hoş görerek güzel gelişmeler var. Hayalleriniz böyle gerçekleşiyor sizin. Nasıl biliyor musunuz? Böyle hedeflerinizi hayallerinizle süslemişsiniz. Hedef koymuşsunuz kendinize ve hayalleriniz de var. Bu hayallerinize ulaşmak için hedefler koymuşsunuz. Bu hayallerinize göre ilerliyorsunuz. Hedeflerinize de ulaşıyorsunuz. Maşallah hedeflerinize yaklaşıyorsunuz. Bakın ne güzel gidiyor böyle. Sizin kurduğunuz hayallere doğru hedefleriniz, iki hedefiniz de hayallerinize doğru gidiyor. Hayal kurduğunuz şeyler olacak gibi görünüyor. Aşk hayatınızda böyle birden bitişler olabilir. Böyle hani böyle yeni aşk, yeni flört, yeni tanışma, yeni bir birliktelik varsa birdenbire bir bitiş olabilir. Yalanlar hissedebilirsiniz. Yalan söylenmiş olabilir size. Onu fark edebilirsiniz ya da siz partnerinizi bir şekilde üzmüş olabilirsiniz. Birdenbire bitişler olabilir. Canınızı sıkmayın. Demek ki güzel bir kapı daha açılacak size. Sanki böyle çok dua ediyorsunuz. Aklınıza herhangi bir sıkıntı düştüğünde duaya sığınıyorsunuz ve rahatlıyorsunuz gibi. Ya da öyle yaparsanız daha iyi hissedeceksiniz. Böyle aklınıza bir şey düşüyor, bir sıkıntı, sadece böyle bir kendinize çekerek bir duaya Allah'a sığınıyorsunuz ve böyle bir rahatlıyorsunuz. Bakın şurada bir şey paylaşıyorsunuz siz. Şuradaki bir kişi bir şeyi paylaşıyor. Bakın ikiye bölmüş. Bir tanesi yalnız bu iki tane, mesela benim avucumda bir şey var. Ben bunu ikiye böldüm. Veriyorum bir birine, bir birine veriyorum. Bir tanesi bunu çok geliştiriyor. Bunun üzerine daha da koyarak ilerletiyor. Bir tanesi de olduğu gibi onu öylece kullanabiliyor belki. Belki bu bir mirastır. Bunu bölüyordur. Bu bölünüyordur, ikiye bölünüyordur. Birisi bunu yatırım olarak kullanmış olabilir ve daha ileriye gidebilir. Bir tanesi de olduğu gibi belki işte bundan ne gelirse, işte kiraya verirsem şu kadar gelir deyip belki ondan ne gelirse onu öyle kullanıyordur ama birisininki çok ileriye gidiyor. Sporda da dikkat edin demiştim, orada yine onu gördüm. Evet, kariyerinizde güzel değişmeler var sizin. Kariyerinizde maşallah çok güzel değişmeler var.
Nasıl biliyor musunuz böyle? Otoriterlerden güzel haberler geliyor gibi. İş arıyorsanız iş buluyorsunuz. Paranızla ilgili güzel gelişmeler var. Böyle biriktirdiklerinizi değerlendirebiliyorsunuz. Ya da böyle sizin iş yerinizde patronunuzdan size güzel bir haber gelip ileriye gidiyorsunuz. Daha ileriye gidiyor olabilirsiniz. Belki böyle odanız büyütülüyordur. Kocaman bir oda vereceklerdir size eğer böyle masa başı çalışıyorsanız. Kocaman bir oda vereceklerdir. Fikirlerinizi, projelerinizi burada daha iyi ilerletin diye böyle güzel gelişmeler var. İş arıyorsanız da iş buluyorsunuz zaten. Şimdi şöyle tabağımıza bir geçelim. Şöyle bakalım tabağımızda neler var. Birisine sıkı sıkı tutunmuşsunuz bakın. Birisine sıkı sıkı tutunmuşsunuz. Belki böyle bu size ihtiyacı olan bir erkek. Bu erkeğe sıkı sıkı tutunmuşsunuz. Belki onun bu aralar sizin desteğinize ihtiyacı var ve siz o desteği veriyorsunuz o erkeğe. Biraz rahatsız olabilir, bir sıkıntısı olabilir. O erkeğe siz o desteği veriyorsunuz. Evet, tutunma var bu tabakta. Bu tabakta tutunma var. Birilerine, bakın şurada da öyle. Bir kadın öyle büyük bir buket diyeyim ben buna. O kadar büyük bir buketi tutuyor ki bir güzellik var. Bu kadının hayatında güzel bir başarı var. Bakın şurada kocaman bir buket. Yani ağaç desem ağaç, o kadar sarılmış ama eline almış bunu. Eline aldığı için ağaç diyemiyorum. Çok büyük bir buket diyorum. Evet, bunun hayatında güzel bir gelişme var. Mutlulukla ilerleyecek büyük bir kısmet gelmiş buna. Hem de sürpriz bir kısmet gelmiş bu kadına. İnşallah bu kadın sizin yakınınızda birisidir. Eşinizin ailesiyle ilgili bir takım sorunlar var gibi görünüyor. Bakın. Eşinizin ailesiyle ilgili bir takım sorunlar var. Bunu çözmek için uğraşırken yanlışlar yapabilirsiniz. Belki böyle işte bir telefon edeyim ben onun gönlünü alırım ya da işte ya da biraz böyle sert davranayım onun gönlünü alırım. Öyle değil. Hani yanlışlar yapabilirsiniz. Bazı sorunları görmezden gelmekte fayda var gibi görünüyor. Hani onları olduğu gibi kabul etmek en güzeli. Ya da hiçbir şey olmasa bile eşinizin hatırına, eşinizin hatırına bazen bazı şeyleri görmezden gelmekte fayda var. Yoksa ki herkes herkese bir şeyler söyleyebilir, hem de çok şeyler söyleyebilir, çok şeyler söyleyebilir. Oradan biraz böyle bir dikkatli olmanız gerekiyor gibi.
Hani eleştirirken de, kendilerini eleştirirken de, eşinizi eleştirirken de biraz böyle dilinizi tutmakta fayda var. Bakın çok büyük bir güvercin hanenizin içine gelmiş, oturmuş, güzel müjde, böyle güzel haberler getirecek size. Güvercinler biliyorsunuz ki böyle çok sıcak, insan seven hayvanlardır. Onlar çok fazla insandan falan kaçmazlar. Sadece böyle bir balkonlara falan geliverirler ya güvercinler. Evet, onlar insan severler. Çok sevecen birisiyle böyle belki de bir arada olacaksınız. Belki de böyle içinde sevgi dolu birisini misafir edeceksiniz ama bu güvercin size güzel bir mutluluk getiriyor. Sindirim sistemi, diş ağrıları, bunları böyle biraz bir dikkate alın. Böyle bir şey, sanki böyle bir önem verin bugünlerde. Yatırım yapmak istiyorsanız da şu birkaç günü bir geçirin. Bu sizin kendi piyasanız, kendi aklınız, kendi böyle paranız ya, kendi hesabınız ya önemli olan. Biraz daha araştırın. Biraz daha yatırım için araştırın. Biraz daha danışacağınız yerler varsa ya da böyle işte bunların uzmanlarını dinlemeniz gerekiyorsa uzmanlarını dinleyin. Siz bunu biraz daha araştırın ve yola koyun. Ondan birkaç gün sonra yapın. Hatta bu aralar sıkıldım ben bu işten diyerek iş değiştirmemekte fayda var. Önce böyle kendinize daha başka, daha sağlam bir şey bulup ondan sonra iş değiştirmekte fayda var. <clears throat> Niye benim sesim bugün böyle bir kısık? Efendim, evet, hemen böyle şey yapmayın. Nasıl karar verip böyle fevri davranmayın derim. Bir çocuk var bakın, bu çocuğun sırtında bir yük var. Ya anne baba ayrı da bu çocuğun sırtına bir yük binmiş ya da bu çocuğun bir rahatsızlığı var. Aslında çok büyük bir olay yok. Yani onun çözümü bu çocuğun büyük psikolojik sorunları falan yok. Ama üstünde bir yük var. Nedense üzerinde kendinde bir yük hissediyor. Belki de bugünlerde böyle bir sıkıntıya düşmüş. O çocukla bir ilgilenilmesi gerekiyor. Sadece sevilse, sevmek gerekiyor. Ebeveynler olarak çocukları sevdiğimizi belli etmek gerekiyor. Bir kadın böyle feryat ediyor sanki. Böyle bir telaşlanmış, bir koşun, bir şey, bir şey ama bu kadın böyle bir müjde veriyor gibi feryat ediyor. Sanki böyle buna piyango çıkmış gibi. <laughs> Efendim nasıl böyle bir şey, böyle fevri bir, yani çok heyecanlı, heyecanını gizleyemiyor. Hatta gülmekle bağırmak arasında bir hali var bu kadının. Size öyle haberler verecek inşallah. Güzel haberler verecek size.
Birinin ağzından zor laf alıyorsunuz. Hani böyle aynı sizle alakalı bir şey yaşanmış olsa bile ya da sizin işinizle alakalı, sizin bir şeyinizle alakalı bir şey yaşanmış olsa bile siz sormayınca cevap verilmiyor. Sizin iş yeriniz, yani bir şeyle ilgili bir olay var diyelim. Sadece ondan böyle zorla laf alıyorsunuz gibi. Onun gibi bir şey. Öyle birisi var. Demek ki böyle çok fazla konuşmaktan, çok fazla paylaşmaktan hoşlanmıyor. Herkesi de ne demiştik? Olduğu gibi kabul edelim. Çok güzel bir yol bakın. Bu güzel yol sizin hanenizden güzel bir başarıya doğru gidiyor. Güzelliğe doğru gidiyor. Büyük kısmet var hanenizde. Hatta şöyle de iki çatal da gelmiş böyle. Siz isminde Y ya da V harfi olan birinden ama isminde Y harfi olan birinden güzel bir haber alacaksınız. Hatta bir bebek haberi bile alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Kısmet olursa yarın yine Çin malı fincanımızla, bu Çin malı fincanımızla bir arada oluruz. <laughs> Yarın tekrar sizleri seviyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza çok teşekkür ediyorum. Cevap verebildiğim kadar veriyorum er veya geç. Hepinizle birlikte olmaktan çok mutluyum. İyi ki buradasınız. Hoşça kalın.